Ödüyor musunuz aidat?
Evet, ödüyoruz.
Ne kadar ödüyorsunuz?
2000 lira. Güvenlik, doğalgaz var. O kadar.
Peki mesela geçen yıl ne kadar ödüyorsunuz?
Geçen sene de 1500'dü.
İstanbul, Ankara ve İzmir site aidat ücretinin en fazla yükseldiği iller. Tespit Reydin Gayrimenkul Bilgi Şirketi'nin markalı konut projeleri 2023 yılı aidat raporunda yer aldı.
İstanbul'da Şişli, Beşiktaş ve Beyoğlu ilk 3 sırada yer almakta. Şişli'de ortalama 5338 TL aidat fiyatı. Beşiktaş'ta 4343 TL ve Beyoğlu'nda 2620 TL.
İstanbul'un bazı semtlerinde aidatlar 20 bin lirayı aştı. Geçen yıla oranla fiyatlardaki artış iki katına yakın.
İstanbul'da 1761 TL ortalama. İzmir'de 1189 TL, Ankara'da 902 TL. Ortalama olarak 100 metrekare büyüklüğe sahip bir konut için.
3000 lira ödüyoruz. İçinde temizlik var, bahçe bakımı, güvenlik, doğalgaz.
Peki aidat ücretlerinin yükselme sebebi ne?
Şimdi aidatı arttıran en önemli sebep personel gideri. Şimdi İstanbul'da biliyorsunuz büyük siteler var. Binlerce kişinin yaşadığı siteler var. Bu sitelerde yıllık bütçelere bakın. Bütçenin %65 ile 70'i arasındaki kısım sadece personel gideri. Ne var bunun içinde? Sitenin özel güvenliği var, peyzaj var, muhasebecisi var, sitenin müdürü var. Yani sitede çalışan bütün personelin giderleri, maaşı, SGK'sı, muhtasarı. Enflasyona göre asgari ücret arttığı zaman bunlarda da artış oluyor.
Sadece sitelerde değil, apartmanlarda da artan aidat ücretleri dikkat çekiyor.
Bu bölgelerde apartman için konuşuyorum. Belki 5.000 lira, 7.000 lira aidat ödeyebiliyorsunuz.